Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Şu an Binghatti'nin standındayız. International Property Show Dubai'de, I P S'te. Binghatti burada birçok projesini sergiliyor. Skyhall projesi var Businessbay lokasyonunda. Daha sonrasında orada görmüş olduğunuz proje Sports City'de Haven projesi. Burada görmüş olduğunuz proje Binghatti Hills Science Park'ta. Ee, Binghatti'nin diğer bir projesi El Jaddaf'te. G V C'de olan projesi Ruby, o da burada. Harika ödeme planları var. Detaylı tanıtım videolarımız Dubai Gayrimenkul Yatırım isimli YouTube kanalımızda. Ee, oradan izleyebilirsiniz. Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak istiyorsanız web sitelerimizi ziyaret edebilirsiniz. Dubai gayrimenkul yatırım nokta com ya da suna properties nokta a e. Bizleri direkt arayabilirsiniz ya da WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.